Ne yapsam ki? Aa, ışık.
Kapa onu! Kapa! Lan kapasana! Lan kapa kapa! Çabuk kapa onu! Niye açtın? Kapa! Niye durduk baba? Köy yoluna girdik. Buradan araba falan geçmez. Hadi gel sen kullan.
Gerçekten mi? Yaşasın!
Allah senin belanı versin, tamam mı? Sana araba veren kafama sokayım kafama. Oo, sen ne kadar büyümüşsün ya. Ben senin bebekliğini biliyorum, bebekliğini. Hey gidey. Kaça gidiyorsun şimdi sen? Derslerin nasıl?
İyi.
Bitti mi sınavların şimdi?
İyi.
Notların nasıl? Bizim oğlan hep yüz alıyor ha. Okulun ne zaman bitecek ya?
Okulu.
Kız arkadaşın var mı senin?
Kız arkadaşım.
Üniversitede ne okuyacaksın? Enişte bayram harçlığı verecek misin? Biz kalkalım artık.
Oo.
Sıcacık su.
Ne iyi geldi var ya. Aa!
Soğuk, soğuk. Anne, anne, anne. Su soğudu, su soğudu. Anne.
Birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Hadi git markete de içecek al. Bana ne ya? Ben niye gidiyorum? Sen git. Yemeğin yanında su içmek istemiyorum. Hadi git. Gitmiyorum ya, sen git. Allah Allah. Ama gidersen para üstü senin. Kabul. Bugün bayram. İnşallah çok para toplarım da istediğim şeyleri alabilirim. Acaba ne kadar para toplarım ki? Ee, babama yalvar yakar biraz ağlasam ondan iki yüz lira falan alırım. Dedem de iki yüz lira verse, amcalarımdan da yüzer lira alsam, babaannem, anneannem, dayım falan, ooo, bayağı bir para toplarım. Sonra da A V M'ye gider, istediğim şeyi alırım. Oo, çok heyecanlandım ya. Lan yapmasana. Yapma yapma. Oğlum yapmasana. Hocam.
Söyle Fikri.
Tuvalete gidebilir miyim?
Oh. Teneffüste niye gitmedin oğlum? He? Aklın neredeydi? Arkadaşlar bakın şu tuvalet işinizi teneffüste halledin. Bir daha olmasın bak. Son kez gönderiyorum ha. Gidebilirsin şimdi.
Oğlum aşağı in, marketten geldim. Şu poşetleri taşımama yardım et.
Of tamam.
Oğlum niye hepsini alıyorsun? Ağır onlar, ağır.
Yok yok taşırım. Bir daha aşağı in çık yapmak istemiyorum.
Oğlum niye ekmeğin kenarlarını yemiyorsun?
Anne sevmiyorum ya.
Olmaz. Yiyeceksin onları da. Ya.
Ya anne ya. Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Ay aşkım gerçekten güzelmiş.
Hı?
Ne oldu?